Tüm polisleri yok edeceğim mafya grubumla. Mafya grubum bütün polisleri yok edecek.
Bütün mafyaları hapse sokacağım. Ya Allah, bismillah. Kardeş çekiyor.
Ah. Hadi bak polis ara. Gördüm seni.
Bakalım.
Buradan kaçamayacaksın Hamza.
Kaçacağım. Kaçacağım. Sen kaçamayacaksın. Ben seni burada bırakmayacağım. Ya Allah. Ah yes.
Öldü. Bu ne ya? Mermi patladı. Bugün elimden kaçmış olabilirsin. Ama bugünün yarını da var. Komiserim, hırsızlık vakaları işlenmiş. Ne yapalım?
Kesin kesin onlar mafyadır.
Hadi gidelim o zaman.
Tamam.
Oh, paraları da trafik gidiyorlar. Ha, ne oluyor?
130 sene 160. 120 de kendi vardı. 250 oldu mu? 250, 130.
Bu sefer elimden kurtulamayacaksın. Son damlayı da.
Günün burada soruyor.
Tam bir koltuk takımı al, koy oraya.
İşte böyle sırtını buradan görüşünü
<laughs>
İnşaattan mı parasından mı Hasan Mustafa abi?
Parası da bedava para ben. İnşaat oluyor.
Nananananan.
Niye bedava ya?
Geldim.
Çocuğun balkonunu
Nananananan.
Ne işin var ya?
Ne gerek var?
Nananananan. Geldim. Şimdi seni arkalamaz mıyım ben?
Muhtar mı?
Wow.
Bir dakika.
Cam ekleyeceğim, camı söktüreceğim, platen
Aa.
Sen de öyle oldu yapacaksın.
Aa. Kaçmam lazım. Geliyorum ben. Aa, kolum oldu.
Ne?
Bam bam. Bam bam. Bam bam.
Bir dakika.
Ah, sonunda geldim. Bugün onu öldüremedim ama ya bugünün yarını da var.
Yo hak.
Bugününü de var. Bugün yarını da var.
Benden kaçabileceğini mi sandın? Çabuk onu bırak.
Ne sandın lan İzmarit?
Sensin o İzmir.
Ah.
Kendi ayağını.
Ah. Sıkmadım, merak etme. O kadar enayi değilim. Ah. Şimdi ölümün bu tadına bak. Ah. Son olarak kafana.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bugün kaçtık. Yarın yine görüşeceğiz. Ondan sonraki günde.
Hazır kurulayıver ha.
Seni asla bırakmaz. Dününününün.